Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Neyse halimiz çıksın falımız. Gördün değil mi? Tutmuş. Hmm, tek taraflı bir fal. Evet. En azından daha temiz bir fal. Bak, aa elinde bir... <laughs> Şimdi bak sana ne göstereceğim. Şuradaki adamı gördün mü? İri yapılı, uzun boylu bir adam bak. Gördün mü? Elinde bir hediyesi var bak. Hediye getirmiş. Çiçek gibi, hediye gibi bir şey getirmiş. Oraya geleceğiz. Hemen önümüzdeki günlerde güzel, temiz, aydınlık. Kafandaki problemler, çok fazla problemlerin hani var evet ama artık böyle biraz daha kendini rahat ettirmek istiyorsun. Biraz diyorsun ki yeter artık diyorsun. Problemlerle, sorunlarla uğraşmaktan bıktım. Bu saatten sonra ben bunları hiç kafama takmayacağım. Hemen böyle önemli uzun uzun telefon görüşmeleri yapıyorsun. Zaten yüreğin kabarmış. Zaten sıkıntın var. En azından dışarı gittiğinde falan rahat ediyorsun. Yani bu aralar birazcık böyle etrafındaki insanlara yoğunlaşabilirsin diyor. Bak şimdi burada birisi var, görüyor musun? Elinde bir şey çıkmış. Yani böyle sanki böyle eline bir kuş konmuş. Şimdi burada burada biri daha var. Bunun da kafasının üzerine kuş konmuş. Şimdi burada eğer iş fırsatı bekleyen bir, birileri varsa evet çok güzel iş fırsatları yakalanacak. Hemen güzel yollar çıkmış. Tertemiz güzel uzun yollara gidilecek. Şurada üç kişi sanki böyle bir ağaç gölgesi gibi bir gölgede oturmuşlar. Böyle gelecek planları yapıyorlar. Tamam işte şöyle bir işe mi girsek, böyle mi yapsak? Ya da kendi işimizi mi açsak, işimizi mi kursak falan gibi konuşmalar yapıyorlar. Ve burada zannedersen birisinin evi var. Bak şimdi burada dikkatli olun, tamam mı? Burada birisinin evi var. Ee, bu evle alakalı hani belki de bir bankaya ipotek etmek, kredi çekmek, işte borç almak falan gibi bazı durumlar olabilir. Bu sizin evladınız olabilir. Allah korusun, burada dikkatli olun, tamam mı? Bak şöyle arkadan iki tane böyle şurada iki insan var. Onların arkasından böyle arkadan beyaz bir fil geliyor dikkat edersen. Böyle diyor ki güçlü insanlardan destek göreceksin. Güçlü insanlar sana destek olacaklar hayatının bu döneminde. Ne zaman olacak bu? altıncı ay ve sonrasında. Yalnız şu evi ipotek etme işine gerçekten çok dikkat edin. Hani eviniz barkınız oğlunuzun üzerindedir. Arkadaşlarını kıramaz, evi ipotek ettirir falan. Şimdi burada iri yapılı bir erkek çıkmış. Elinde ya bir demet çiçek ya da bir hediye ile geliyor gibi görünüyor. Bak burada karnının, ama bak karnının içinde bir şey saklıyor, görüyor musun? Karnının içinde sakladığı başka biri var gibi görünüyor. Bak resmen. İnanmazsan bak. Aha bak burada. Görüyor musun? Yani şimdi bak, hayatındaki insanın seni aldattığından şüpheleniyorsan, yani onun karnının içinde başka biri olduğunu, işte senin gözünü boyamak için belki sana hediyeler getirdiğini falan. Çünkü bugüne kadar hiç yapmadıysa şimdi bugün yapınca biraz seni şaşırtmış olabilir. Orada bir Karnının içinde gerçekten sakladığı bir şey var bak. Hatta böyle ayaklarına dolanmış bir şeyler de var. Şimdi bugüne kadar yapmış olduğu bazı hatalar olabilir o ayaklarına dolanmış olan şeyler. Hani bugüne kadar çok hatalar yapmıştır, çok yanlışlar yapmıştır. Hani böyle sana karşı iyi davranmamıştır, biraz böyle hoşgörülü olmamıştır, iyi davranmamıştır, kötü davranışlar sergilemiştir. Seni kendisinden soğutmuştur. Şimdi senin gitmenden endişe ederek sana böyle hediyelerle, çiçeklerle yaklaşıyordur. Hani bu karnındaki de belki de eski bir mesele. Şu anda belki de böyle bir mesele yok. Ama bu senin gözünde böyle yani bir kere yapan her zaman yapar değil mi? Bu senin gözünde böyle. Sen şimdi buna artık demek ki güvenmiyorsun. Hemen bunun arkasında senin için açılmış olan güzel bir yol var. Burada bir sincap, burada bir balık çıkmış. Diyor ki çok hızlı bir şekilde sana gelecek olan kısmetler var. Bunlar paralar olabilir. Şimdi sen bir yerden beklediğin bir şeyler vardır. Yani ne bileyim bir miras bekliyorsundur. <clears throat> Ya da böyle bir evin barkın vardır. Ya da böyle ne bileyim bir dükkanın vardır. O dükkanı kiraya vermişsinizdir. Kardeşler olarak paylaşıyorsunuzdur. Ya da böyle o dükkan işte satılacaktır. Oradan para gelecektir. Sen yoluna bakacaksındır. Buradaki atı gördün mü? Bak o konuda muradına eriyorsun. Güzel bir at çıkmış. Bazı konularda muradına ereceksin. Burada bir mezar ziyareti gibi bak burada görüyor musun? Bir ucunda biri duruyor, bir ucunda biri duruyor. S R harfli birisiyle bir mezar ziyareti yapacaksın. Bu senin kardeşin olabilir. E, muhtemelen kardeşindir değil mi? Böyle bir ben ne bileyim aile büyüklerini kaybettinse hani böyle anneni babanı belki kaybettin. Bir mezar ziyareti yapacaksın. Gerçekten böyle çok duygulanacaksın ama hani belki bugüne kadar e, şimdi böyle birçok şeye kızım bak burada kocaman bir dil var görüyor musun bak. Diyor ki bugüne kadar ağzından bazı yanlış şeyler dökülmüş olabilir işte ne bileyim. Belki böyle birçok şeyden dolayı annene babana kızıyordun. Ondan sonra onları kaybettin. Burada kocaman bir dil çıkmış çünkü. Hani böyle dilin kemiği yok ya bir şeyler söylüyoruz işte. Ee, burada sen de bir şeyler söylemişsin belki de. Ve burada diyorsun ki evet bir şeyler söyledim ama şimdi onları daha net bir şekilde anlamaya başladım. Hani böyle deriz ya biz işte çocukluk travması bilmem ne falan diyorlar ya. Şimdi şöyle düşün. O zaman da hani o da şimdi <laughs> annelerimiz babalarımız biraz cahil insanlardı tabii haliyle. Onlar da annesinden babasından nasıl gördülerse bize o şekilde davrandılar değil mi? Mesela annesi babası onu dövüyordu. Ona, ona göre normaldi bu. Onun normali de buydu. O da sana vurdu belki de. Ve sen bunları içselleştirdin tamam mı böyle? Evet beni sevmediler, beni ayırdılar falan gibi. Sen belki de bunları içselleştirdin. Ve içinde bunları büyüttün, büyüttün, büyüttün ve içinden çıkılamaz bir hale getirdin. Bunlar senin travmaların oldu tamam mı? Ve burada diyor ki evet sen İşte böyle onların arkasından belki de beddua bile etmişsindir. Böyle insanlar yok mu? Var, ben bir sürü görüyorum. Ee, burada diyor ki işte burada diyor sen bir, bir, bir dönem sonra diyor anlayacaksın ki hani o zaman onun e, hani onun seninle ilgili belki de vermesi gereken, ha bu senin yaşam yolun ya, belki de bu şekilde davranması gerekiyordu. Ondan da evet güzel değil, asla onaylamıyorum ama maalesef ki böyle yani. Şimdi biz çocuklarımıza bir fiske vuruyor muyuz? Ama işte o zaman da öyleydi <laughs> yani, ne bileyim. Babaları da onları belki de dövüyordu. Bilmem, tabii ki hiç dayak yemeden büyüyen insan yok mu? Tabii ki de var. Evet, burada şurada temiz bir aydınlık var ama bak gerçekten böyle çok dedikodu var ya. Hani böyle demeyin, dedikoduları çok söylüyorsunuz, söylemeyin diyorsunuz da baksana ama sadece dedikodu var. Ben ne yapayım yani şimdi? Hemen burada temiz, güzel aydınlanmaya başlayacak ama şu dedikodular, laflar, sözler bir gitse. Sen zaten böyle kirpi gibi kabartmışsın kendini. Kimse sana bulaşmasın, kimse sana laf söylemesin. Burada iki tane yıldızın yukarı doğru yükseliyor. Burada bak görüyor musun? Bir at nalının içinde çıkmışsın. Çok şanslı olacaksın. Bak beyaz bir at, atın sırtına binmişsin. İstediklerin, hayallerin, muratların, muradın her neyse bunlar gerçek olacak. Bak buradaki sinsi yılanı gördün mü? Bak görüyor musun? Buradan böyle senin kısmetlerine doğru uzanıyor. Şimdi bu var ya, bir dönem sen, senin çok yakın olduğun. Hani böyle ne olabilir? Senin kuzenin olabilir. Mesela teyzenin kızı olabilir, halanın kızı olabilir. Bir dönem o kadar birbirinize yakınmışsınız ki yani böyle sanki iki kardeş gibiymişsiniz. Sonradan anlamsız bir şekilde bir, bir sana düşmanlık beslemeye başlamış. Şuradaki arabayı gördün mü? Arabanın ucu böyle yukarı doğru kalkmış. Şimdi trafikte falan sakin kal. Acele etme. Sakin sakin hareket et. Biraz aceleci bir insansın. Araç kullanıyorsan çok dikkat et. Bak şu ucunu görüyor musun? Yukarı doğru. Yani böyle ya bunun motoruyla ilgili bak arabayı gördün mü? Bak şöyle bir araba. Ben araba modeli anlamam. Hiç anlamam bak. Şöyle bir araba bak şöyle. Şöyle çizerek danı da. Bak kaput mu deniyor buraya, ne deniyordu? Bak açılmış kaputu. Bak gördün mü araba? Arabanın demek ki motoru ile ilgili bir problem olmuş. Yani oradan duman falan çıkıyor. Motoru ile ilgili bir problem olmuş. Sakin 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 hallet diyor sana. Yavaş, ne bileyim böyle daha mı yavaş ol, daha mı sakin ol, böyle bir şey diyor. Burada hemen önünde bir aydınlık çıkmış. Buradaki insanı gördün mü bak, bir bayan bu. Ama böyle erkeğe de benziyor. Bak kısa saçlı erkeğe benziyor. Burada diyor ki bak gözlük var gözünde. Burada sana gelecek olan çok güzel bir haber var. Bir müjde. Bak bu haberi tutmuş göndermiyor. O da kaçarak gelmeye çalışıyor. Hatta burada bir soru işareti var. Yani diyor ki bu neden bunu böyle yapıyor acaba?
Aydınlık kapılar açılacak önünde. Tertemiz aydınlık açılacak olan kapılarım var. <clears throat> Hadi bakalım. Ay, hepsi birbirine girdi ya. Tersi düzü karıştı bak şimdi, gördün mü? Hiç ellemeseydim keşke. Gördün mü? Bak tersi düzü hepsi birbirine girdi. Benimkiler bugün içeride uyuyorlar. Hiç sesleri çıkmıyor değil mi bak. Diyor ki şimdi geçmişte bir takım haksızlıklara uğramışsın. Evet, çok haksızlıklara uğramışsın hatta. Özellikle de hayatındaki insan sana kendi ailesinden dolayı bile haksızlık yapmış olabilir. Şu anda diyor ki şu anda ama o uğradığın uğramışsın haksızlıklara, o bir kenarda. Ama şu anda diyor sen şu anda çok rahat bir e, durumdasın. Yani rahatsın ama kendi kendini rahatlattın. Biri seni rahatlatmadı. <clears throat> Aşk konusuyla ilgili diyor ki hayatındaki insanla ilgili, aşk konusuyla ilgili önemli ayrıntılara dikkat et. Bir takım kararlar vermek üzeresin ama bu kararlar biraz riskli kararlar olabilir ve seni birazcık kaosa sürükleyebilir. Özellikle de askıda kalan geçmiş mevzular tekrar gündeme gelecek diyor. Sen burada diyor ki çok gerçekten çok aşırı derecede duygusalsın. Evet, çok çalışıyorsun ve böyle hayatını zorlaştırdığına inandığın bazı insanlar var. Özellikle de bazı kadınlar. Bunlarla iletişim, hani bunlarla bir iletişim kurmak gibi durumun olacak ama biraz tartışmalar yaşanabilir aranızda. Yeni başlangıçlar yapacaksın ve sevdiğin insanlardan güzel destekler göreceksin. Hani sorunlarınla ilgili çözüm yolları geliyor. Evet, fedakar bir insansın. Diyor ki çok fedakar bir insansın. Patronlarla, aile büyükleriyle sorunlar varsa bir ortak noktada buluşacaksınız. Ama diyor ki sana dikkat et çünkü onların bir kısmı senin gizli düşmanların. Özellikle de eşinin ailesi. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Burada ilahi sistem seni koruyacak. Ama kafa karışıklıkların çok. Çünkü mücadele etmekten yoruldun. Mücadele ede ede güçlendin diyor. Ve diyor sosyal çevrenle, arkadaş çevrenle ilgili, arkadaş çevresindeki ilişkilerinle ilgili evet artık denge, yani daha dengeli, daha güzel ilişkiler kuruyorsun. Çok şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Maneviyat, bir taraftan maneviyatın yükseliyor. Maneviyatın yükselmesi için de demek ki sabretmen gerekiyor. Evet, farklı bir yere doğru gidiyorsun. Bu senin özgürleşme. Bu gittiğin yer senin özgürleştiğin yer olacak. İş, para, kariyer konularında çok güzel gelişmeler var. Hayatına istediğin gibi güzel bir düzen getirmeyi başaracaksın. Evet, istediğin gibi bir güzel düzen geliyor ve sen diyor Evet ve sen diyor kendini daha güvende hissedeceksin. Çünkü güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Sıkıntılar geçecek. İnşallah güzel zamanlar gelecek. Ama bu arada ani ve beklenmedik olaylar, ani gelişmeler olabilir. Buralarda da yine buralarda sakin kal. Sakin bir şekilde yolunda ilerle diyor. Canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. İyileri alın, kötüleri evrene gönderin. Değişsin, dönüşsün, bütün güzellikleri toplasın, size geri getirsin. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.